Merhaba gencolar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar etkinlikte neler var neler yok hepsini almaya çalışacağız. Rampage etkinliğini sık size kısaca bir tanıtmaya çalışacağım. Neler var? Şu kitabı nasıl açıyoruz? Kaç elmas açıyoruz? Ee, silah, ifade falan bunları nasıl alacağız? Bunların hepsinden arkadaşlar size bahsetmek için videonun karşısına geçtim. Bu gibi Free Fire videolarının devamının gelmesini istiyorsanız, bu videoyu sevdiyseniz like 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 atıp arkadaşlar yorum atarsanız ve de bildirimleri açarsanız çok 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 sevinirim. Şimdi bu arada gençler biliyorsunuz ki ne yapıyoruz? Her hafta videolarımın ilk beş yorumlarından bir çekiliş atıp yüz elmas gönderiyorum. Bunu da unutmayın. Bu haftanın elmasını da yeni video yapacağım sıra başına koyarım. E, kazananı o şekilde açıklarım. Zaten az video atıyorum. E, haftada iki üç tane anca atabiliyorum artık. E, o yüzden kazanma şansınız daha fazla olacak. Şimdi ilk öncelikle Rampage etkinliğine girelim gencolar ve şöyle kısaca bir anlatayım. Rampage etkinliğine girdiğimizde sağ tarafta arkadaşlar bir tane kule var. Hücum kalesi diye. Burada oyun oynadıkça Bermuda ekip çarpışması vesaire burada keşfet diyor. Keşfet diyor. Yukarı doğru çıkıyorsun ve çeşitli ödüller var. Bakın burada en sonda çıktığınız katta da bu kız kostümünü ücretsiz olarak buradan alabiliyorsunuz. Burada hücum kitabı var. Bu hücum kitabında buradan ücretsiz bir şekilde ilerlediğinizde buradaki şeyleri de bakın benim seksen tane varmış. Buradan ücretsiz olarak size veriyor bunları. Buradakileri ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu kitabın bir de ücretli tarafı var. Orayı da göstereceğim. Buradan bu şekilde yapıyoruz yani. E sonra giriş ödülleri var buradan vesaire. Başka da bir şey yok diye düşünüyorum. Aynen. Şu hücum hiper kitabı var bir de. Buradakiler ücretli. Bunu ilk öncelikle on elmasa açıyorsunuz gencolar. Ben açtım. Açtıktan sonra bakın yeni diyor. Yeniden bakın mesela on tane on elmasa bir tane ya da elli elmasa burada gördüğünüz şeylerden alabiliyorsunuz. Mesela bu kutu alıyorsunuz, alıyorsunuz ya. Buradan işte içinden buradaki sayılardan çıkıyor. Biz hatta satın alıp size biraz gösterelim. Kaç tane alalım? on tane alalım biz. Açalım. Mesela kaç tane çıktıysa artık. Bu kadarcık mıydı? Kaç tane açtık ki? Şimdi gidip kitabımıza bakalım. Laboratuvar kısmına bakın. Hiper kitabı. Ben ikisini de açtım. Bakın bu ücretsiz olan yer. Buradaki jetonlarla açıyoruz. Bu da ücretli olan yer. İlki aldıktan sonra hemen zaten açabiliyorsunuz. İkincisi bakın mesela yirmi tane açılıyormuş ve sırasıyla açılıyor. Ben dedim gittim direkt ifadeye bastım, açılmadı. <laughs> Sırasıyla açıyormuşuz hepsini. Kuşanalım bari. Mesela geldim bunu da açabiliyorum.
Bakın dört yüz elmasa iki tanesini açabildik daha. Bakalım üçüncüsü açılmıyor. İşte arkadaşlar oradan alarak ben büyük bir ihtimalle hepsini alırım gibi. Şunu da çevirelim. Bu da ne yapıyor? Bunu pek anlamadım. Gizli sayfanın kilidini açma şansı için çevir. Normal bir sayfanın kilidi her açıldığında gizli sayfanın kilidini açmak için. Ha, burada gizli bir şey varmış. Bu buz değil mi? İşte arkadaşlar buradakileri bu şekilde elmasla, sanırım bin iki yüz altmış elmasa mı hepsi açılıyordu? Neydi ya? Öyle bir şey görmüştüm. Hepsi. Buradan işte açabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Burası elmaslı dediğim gibi. Burayı da gösterdiğime göre başka? Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi şans otomatına gidelim. Şu yumruğu alalım. Ee, sonra şu e, moko var vesaire arkadaşlar. Hadi bakalım elmas harcamamıza doğru yola çıkalım. Şimdi geldik hibrit güç yumruğumuza. Böyle renk değiştiriyor falan. Ama ben bu ifadeyi daha çok istiyorum buradan. Bunun için elmas basacağım daha çok ama indirimliymiş otuz dokuz elmas. Başlayalım hadi bakalım. Evet. Oh, çok gerekli bir ganimet kutusu aldık. Ya, güzel. İkinci, bir ilk jetonumuzu pardon çıkardık. İkinci hakkımızda. Şunu hemen çantaya göndereyim ben. Hatta kuşanayım almışken. Evet, devam. Çıkmadı. Yani ben yumrukları hep kolay çıkarıyorum ama bu kez bilmiyorum. Basacağım sürekli ama bakalım. dokuz elmastan çıkarır mıyız bir şeyler? Biz çıkarmayız pek ama. Bomba. Bombe. Bunu da kuşanalım biz. En iyisi yeni yeni taze taze kullanalım. Kasaya gönderdik. Ee, şuradakilerden bir çekme hakkı alalım. Oh yes. İfade geldi. Ne yapayım ben bunu alayım gideyim mi ya? Daha birinci jetonu çıkardık ya. Yok yok neyse. Devam edelim biz en iyisi. Evet. Devam. yetmiş dokuz. Bomba çıktı. Hadi. Bu elmas bastıracak galiba. Hadi abi. on bin altı yüz elmasla başladık. dokuz bin dokuz yüz oldu. Daha var da. Daha ikinci jeton çıkmadı derken ikinci jetonumuzu da almış bulunmaktayız. Güzel. Yaklaşık bir kaç gitti? sekiz yüz elmas falan mı gitti? Yok. Öyle bir şey. Aynen. Tamam. Devam ki. Deagle'ımızı da aldık. Deagle desenim de yoktu benim ha. Buradan bir tane alalım biz. Çekme hakkı. Uf, şu ifadede. Keşke olmasaydı. <laughs> Ya hadi. Şuradan bir tane çıksan abi müthiş olmaz mı ya? Ama işte nerede hayaller, hayatlar. Oh ya sonunda durdu. Yine çıkmadı. Yanından teğet bile geçmiyor. Bu ne ya?
Evet, devam edelim biz. Of, gene yanında durdu ya. Kay kay verdi. Gidiyor elmaslar valla. Ben elma hiçbir yumruğa bu kadar verdiğimi hatırlamıyorum. Bu yumruğa da bu kadar elmas değmez. Yani benim kendi kırmızı yumruğum var ya şu an. O daha güzel. Hadi. Çıkmıyor. dokuz bin elmas da bırakırım diyeceğim. Şimdi çıkmayacak. Hadi abi. dokuz bin altmış dokuz. Basalım mı? Ne yapalım? Gelmişken bari çıkaralım yani. Ne yapalım? Bas. Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceksin dünyaya, değil mi gençler? Evet, aldık yumruğumuzu da. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yaklaşık iki bin yedi yüz elmas galiba aynen bize mal oldu. Bu bence yumruğum daha güzel ama almışken bunu da kuşanalım bari. Tabii ki de buraya gelmişken benim daha çok beğendiğim bu bomba. Bir de ifademiz var. İfademize bir göz gezdirelim hemen. Kuşanalım. Bu ifade çok hoşuma gidiyor ya benim. Merhaba ifadesi. Artık hep herkese bundan atarım. Nerede bu? Geçtim mi lan? Heh, burada. Kuşanalım hemen. Ya çok tatlı. <laughs> Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor bu ifade. <laughs> Evet. Şimdi yumruğumuzu aldık. Geldik. Şu burada bir de moka mağazası varmış. Ben hangisi seçeceğimi bilmiyorum ya. Benim hepsinin deseni var da. Ben de şu desen hiç yok. Ben bunu alayım. Bir de atölye alalım. Şimdi dokuz elmas çevirelim. Çok fazla elmas harcamam ben buraya, yoksa giden gitmiştir zaten. on dokuza çevirelim. Abi ne yapacağım ben bunları? doksan dokuz elmas da çevirelim hadi. Bayağı elmas gitti bugün çünkü. <laughs> Açıyoruz ve çıkmıyor gencolar. Seni daha fazla zorlamam ben. Bir senin için yani bu kadar elmas basamam. Çünkü renk değiştiren kıyafeti alacağım. Başka Nebula var. Bir de otuz dokuz buraya basalım. Yani ben bu ifadeyi sevmedim. Çıkarsan çık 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 çıksan da iyi olur yani de çıkmadı. <laughs> Bunu da almayacağım ben. Çünkü gerek yok. Bir de şuradan şu etkinlik var. Hemen ona gidelim. En sevdiğim çarklardan birisi şans çarkı. Buradaki silah kutularını falan alırız. Yani kostümlerde de hiç kostümü yok ama buradaki silahları fulleriz biz. Biliyorsunuz Evo'ların silahlarını da dönüştürülebiliyor. yetmiş beş indirimle. Evet. Neyi alalım? Buradaki tamam, bu silah kutusunu alalım.
Hepsini alacağız büyük bir ihtimalle buradakilerin. Ee, yetmiş indirim geldi. İndirim geldi de elmasını da hep yenilemeye gitti. Aa, hadi. Hiçbir şey yok. Heh. Silah kutuları geldi bir tane. Alalım hemen yine. Ve doksan. Güzel bir indirime. Şu kostümü mü alsak ya? Güzel bir indirim. Şu evet, biz diğerini alalım. Bu güzel. Aralarındaki en güzel kostüm bence bu. altmış beş. Kötü oldu. Şuradaki atölyeyi alıp biz bir çevirelim. Belki daha yüksek gelir derken altmış gelmesi mükemmel oldu şu an. <laughs> Ne yapalım? Tamam, şu kutuyu silah kutusunu aynen alalım. Çevir. dokuz elma. Abi hayatımda şurada dokuz elması aldığım bir şeyi hatırlamıyorum ya. Hep sonak mı kalır ya? Bu kostüm bile yani kaçı çıktı. Şimdi gencolar ben ne yapayım biliyor musunuz? Buradan şu mamayı alıp şuradan bir tane kostüm de alayım ya. Bir dakika. Şu direkt zaten dokuz elmas geldi. dokuz elması hangisini alalım? En komiği şunu alalım biz en iyisi. Yani en komiği diyelim bu <laughs> aralarında. Hatta paketini açmayayım. Zaten kullanmıyorum. Şuradan bir tane çevirelim bakalım. Belki yine dokuz çıkar. Belki. Ölme eşeğim ölme. Tamam. Bayağı bir videoda gerçekten şeyler aldık. Bu şekilde arkadaşlar videoların devamını gelmesi istiyorsanız siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.